Paramızı fon yönetim şirketlerine emanet edebilir miyiz?
Portföy yönetim şirketleri on beş günde bir bilançolarını S P K'ya göndermek zorundadırlar. Siz eğer portföy yönetim şirketine hesap açmak istiyorsanız
Nedir burada? Bunların yönetim arkasında ne var esasında?
siz yatırımcı olarak kendiniz karar verebilirsiniz.
Doğru.
Ben portföy yönetim şirketinin başarılı olup olmadığı aslında şöyle bakabiliriz belki.
Kendim portföy yapabiliyorum.
Gerçekten çok iyi yönetilen fonlar var ama bu piyasalarda bir düşüş öngörüyorsanız o zaman
Var. Tamam. Yukarı oynamak daha mantıklı mı şu anda?
bir enflasyon rallisi yaşandı. Enflasyon sürecinde nihayetlenmesi için
Fonlar alıp satılabilir. Yani hisse senedi gibi al sat al sat olur mu?
yani
Amerikan borsası gibi. Dış faktörlerden etkilenmemizin arkasındaki mantık ne?
savunma sanayi şirketlerine yatırım yapmak risk yönetimi sonradan yapacağınız bir şey değil aslında. Ben size sorabilirim ya Taner Bey, sizin getiri hedefiniz nedir?
Taner Özdeş Akademi YouTube söyleşilerine hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bu hafta da çok değerli bir konuğum var. Biliyorsunuz kanalımız her ne kadar kişisel gelişim üzerine kurulsa da son zamanlarda finansal okuryazarlık konusunda birçok konu ağırlıyorum. Bu da ülkemizdeki ve dünyadaki trendlerden kaynaklanıyor. Ama daha etmiş olduğum birçok konunun hepsinin en önemli ortak noktaları güvenilir olmaları, bilgili olmaları ve uzman olmaları. Evet, bu haftaki konuğum Okan Alpay. Hoş geldin.
Merhabalar, merhabalar.
Ee, teşekkür ederim davetimi kabul ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim nazik davetiniz için.
Evet, Strateji Portföy Yönetim Kurulu üyesi ve portföy yöneticisi.
Evet.
Ee, evet, bu, bu akşam ee, ne konuşacağız aslında? Bu fonları konuşacağız. Yani fon, paramızı fon yönetim şirketlerine emanet edebilir miyiz?
Hı hı.
Öyle başlayalım. İlk soru olsun. Bu fon birçok şirketler var.
Tabii, tabii.
Biliyorsunuz son zamanlarda e, bu birçok e, portföy yönetimi bankalarda bu yetkisi olmadığı için banka adına da yönetenler var, değil mi?
Evet.
E, fon yönetici, fon yönetim şirketleri var. Banka, yani yat, bankaların yatırım tarafı olmadığı için onların namına bu fon ha.
Şöyle, e, Sermaye Piyasası Kurulu e, bireysel emeklilik fonlarını, hafızam beni yanıltmıyorsa iki bin dört senesiydi, e, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Evet.
E, portföy yönetim şirketleri yönetebilir sadece dedi ve dolayısıyla bütün aslında daha önce, evet, evet B E S fonları, <clears throat> daha önce bütün e, bu e, yatırım tarafında ya da bankaların bir bölümü olarak sermaye piyasaları bölümlerinin altında yapılan işlemler ya da faaliyet tamamen portföy yönetim şirketlerine geçti.
B E S fonları yani. Sırf B E S'le mi sınırlı bu?
Yok yok hayır hayır. Yani hani siz eğer B E S fonlarını yönetmek istiyorsanız bir portföy yönetim şirketi olmanız lazım. Onun haricinde başka birisi bunu yönetemiyor.
Okey. Peki bankaların <clears throat> menkul kıymetler birimi fon yönetimi, yönetimi yetkisi var mı bankaların?
Yani şu anda yatırım fonlarını sadece portföy yönetim şirketleri yönetebiliyor.
Tamam. Mesela Ak Yatırım, Akbank'ın portföy şirketi gibi değil mi?
Yok, Ak Yatırım başka. O yatırım şirketleri, o aracılık hizmeti veriyor onlar.
Ha, okey. Tamam, onlara geliriz.
Onlar yani siz, evet evet yani o e, yatırımcıların paraları var. Onlar kendi kararlarıyla e, işte hazine bonosu alabilir, devlet tahvili alabilir, Eurobond alabilir.
Evet.
Onları kendi kararlarıyla şey yapıyorlar. Ama portföy yönetimi dediğiniz zaman portföy yönetim şirketleri e, siz bir sözleşme, bir saklama şirketi var.
Bir, hmm.
E, O saklama şirketinde sizin paralarınız, yatırımcıların tüm paraları ya da fonlar hepsi o saklama şirketinde. Yani bizim e, portföy yönetim şirketlerinde kasa falan yok. <laughs> Dolayısıyla orada aslında yatırımcı sadece portföy yönetim şirketinin yönetsel anlamda riskini alıyor.
Hmm.
E, ya, evet evet aynen.
Fiziksel hiçbir şey yok tabii ki.
E, dolayısıyla e, oldukça güvenli bir yapı. E, yani sorunuza geleyim. Yani Türkiye'de işte biliyorsunuz hani yıllarca bir sürü krizler yaşadık, şey yaptık. Portföy yönetim şirketlerinde herhangi bir şey olmaz. Çünkü portföy yönetim şirketleri on beş günde bir bilançolarını S P K'ya göndermek zorundadırlar. Yönettikleri fonlar, baktığınız zaman onların limitleri doğru şekilde yönetiliyor mu, limitlerin dışına çıkmış mı çıkmamış mı anlık bir şekilde kontrol edilir.
Hmm.
İşte Takas Bank olsun, işte risk yönetimi tarafı olsun, S P K olsun, ters bir durum olduğu zaman hemen ertesi gün sorarlar yani.
Hmm.
Bu niye böyledir? Bunun bir süre, süresi var, bunu hemen düzeltin şeklinde. Dolayısıyla çok güvenilir bir ortam. Yani hatta şöyle söyleyeyim, o saklama şirketinde diyelim ki Taner Bey siz eşinize para göndermek istediniz. E, gönderemezsiniz. Sadece sizin kendi hesabınıza çıkabilir o saklama e, tarafından.
Hmm.
Dolayısıyla çok güvenli bir e, yapı.
Ama şöyle ben size söyleyeyim.
Portföy yönetimi.
Bu konumuz değil ama yine meraktan soruyorum. Ben gittim mesela bugün bir para gönderdim fon almak için.
Hı hı.
E, ama ben orada fonun adını yazıyorum. Mesela diyelim para, para, para fonu almak istedim. E gidip o kurum para fonu yere girip kendisi Nasdaq'ta oynayıp benim paramı başka yani onu da denetliyordur herhalde.
Evet, evet. Yok, hayır, hayır, hayır. Tabii, tabii, tabii. O, her fonlar kendi e, strateji doğrultusunda yönetilebiliyor.
Tamam.
Yani siz eğer portföy yönetim şirketine hesap açmak istiyorsanız, çünkü bankalardan da TEFAS vasıtasıyla alabiliyorsunuz. O çok, TEFAS çok inovatif bir, e, bence sermaye piyasalarının en büyük e, inovatif inovasyonudur diye düşünüyorum ben.
Tefas esasında bütün fon karşılaştırmaları yapıyor.
Fon, fon platformu aslında.
Ha, satın alabiliyor musunuz oradan?
Tabii tabii yani e, fon, o fon platformunda sizin paranız isterseniz Yapı Kredi'de olabilir, Akbank'ta olabilir, Garanti'de olabilir ya da İş Bankası'nda olabilir.
Hı.
Oradan o TEFAS'ta olan fonların başka bir kurumun fonunu e, istediğiniz gibi alabilirsiniz TEFAS'a açık.
Hmm, okey.
Yani paranızı başka bir yere göndermenize gerek kalmadan orada o fonları aynen alabilirsiniz.
İstediğim fonu ben Tefas'tan alabiliyorum. Hatta yurt dışından alabiliyorsunuz sanıyorum fonları. Yurt dışındaki fonları da alabiliyorsunuz. E F T, E T F'leri alabiliyorsunuz.
E, şöyle, e, borsa yatırım fonları borsada işlem görüyor zaten. E, o, borsa, o da orada borsada işlem yapan şeyleri alabiliyorsunuz. E T F'leri oradan, evet evet borsada.
E, aynen, aynen. E T F'leri alabiliyorsun. <clears throat> Şimdi şuradan şöyle gelelim. Bu portföy şirketleri arasında ne fark vardır bence?
Hı
E, iyi portföy şirketiyle iyi ve kötü, iyi ve orta. Ne yani ne ne burada kıstas nedir esasında? Ne, neye göre değerlendirmemiz lazım? O, o <clears throat> portföy şirketinin bunu işlerinde en güvenilir olduğu veya en iyi performans.
hı.
Buradaki neye göre? Yapay zeka mı kullanıyorlar? Personel mi? Kullanan başka algoritmalar mı? Yani nedir burada? Bunların yönetim arkasında ne var esasında?
Ya şöyle, her e, kurumun mesela hani bunu şey, şey olarak baz alalım. E, siz de yıllardır bu sektörde e, hizmet veriyorsunuz.
Evet, ben gençliğimde yaptım bayağı borsacılık.
Evet evet yap, yapmışsınız zaten.
<laughs>
Dolayısıyla e, herkesin bir tarzı var. E, bazı şirketler e, toplam yönetilen varlıkların büyüklüğü konusunda e, O tarafa daha çok kanalize oluyorlar.
Hmm.
Bunlar daha çok banka portföy yönetim şirketleri oluyor.
Evet.
Çünkü onlar bir süpermarket. İşte e, şeylerde ürün gamında her şey olsun. Yatırımcı onların arasından seçsin ya da işte yatırım danışmanlığı konusunda da hizmet verenler var aralarında. Ama bazıları da iyi yaptıkları işi konsantre oluyorlar. Yani çok fazla sayıda fon yönetmek yerine bir tarafa kanalize oluyorlar. O tarafı performans bazlı iyi olmaya çalışıyorlar ama sonuçta yatırımcının burada aldığı aslında yönetsel risk. E, tabii bu <clears throat> bunu şöyle bakmak lazım. Şimdi siz yatırımcı olarak kendiniz karar verebilirsiniz.
E doğru.
Ben evet kendiniz ya ben hisse senedine yüzde kırk ayıracağım diyebilirsiniz.
Kendim portföy yapabilirim.
İşte para piyasası fonuna ya da T L tarafa yüzde otuz ayıracağım diyebilirsiniz.
Evet.
Varlık alokasyonunuzu kendiniz yapabilirsiniz.
Evet.
O zaman <clears throat> e, o tarafta e, o, mesela hisse senedi fonları arasında işte uzun vadeli performanslar kimin iyi olmuş? Onlara bakıp oradan seçip oralara yatırım yapabilirsiniz. Yani her kurumun farklı alanlarda farklı kuvvetli noktaları var. Ama bunları tabii hepsini yaparken neticede tabii ki teknoloji de kullanılıyor. Ee, işte modellemeler de kullanılıyor. Ee, bu portföy yönetim şirketinden portföy yönetim şirketine değişir. Yani bir portföy yönetim şirketinin başarılı olup olmadığı aslında şöyle bakabiliriz belki. Ee, yani eğer başarılıysa zaten o portföylerin büyüğü olması lazım.
Hmm.
Yönetilen portföylerin değil mi? Yani başarı varsa toplam yönetilen e, varlıkların, ama tabii bunu e, daha böyle banka dışı portföy yönetim şirketleri açısından çok zor.
Miktar, miktar, yani şey, toplam para miktarı. Ha.
Kendileri anlatmaları çok zor. E, o manada hani gerçekten iyi performans gösteren fonlar var ama bakıyorsunuz bazıları çok büyümemiş. E, belki onun pazarlama tarafında çok bir şey yapam- yapamadığımız dönemler de olabiliyor.
Hmm.
Dolayısıyla bence burada önemli olan yatırımcının kendini rahat hissedebileceği, yani bu bizim çünkü sermaye piyasaları güvene dayalı bir ortam.
Evet.
Dolayısıyla kendinizi e, güvende hissedebileceğiniz yerde olmak e, en doğrusu yatırımcı açısından bence o.
Evet.
Yani başarı, e, şu, şu, şunu da söylemek isterim. Ya çok böyle çok büyük performanslar getiren e, fonlar var. Gerçekten çok iyi yönetilen fonlar var.
Var.
Ama bu bunun sürdürülebilir olması bence daha önemli. Ya çünkü hani bir sene çok iyi getirirsiniz.
Belki yüz kazanırken yüzde beş yüz kazandırıyor mesela.
beş yüz, şimdi bu yüzde atıyorum bunu yaparken bunu yapıyorsa eğer bir fon, yatırımcının bunu da sorgulaması lazım. Ya bunu hangi risklerle yapıyor? Çünkü olaylar terse döndüğü zaman o risklerdeyseniz e, çok büyük problemlerle de karşılaşabilirsiniz.
Hmm. Doğru.
Yani hırs, hırs ve şey dengesini iyi kurmak lazım burada.
Doğru. Doğru.
Evet.
Şimdi soru şu ya, şu an borsa herhalde son zamanlarda çok kötü gidiyor.
Maalesef evet.
Evet ve yani yapılan analizlerde yani olması kadar kötü ya şu anda.
Hı hı.
Peki böyle durumlarda hisse fon yöneticisi ne yapıyor böyle bir durumda?
Evet. Ya şimdi <clears throat> ya şöyle, şimdi hisse yoğun fonlar dediğimiz zaman bu fonlar minimum yüzde seksen hisse senedi taşımak durumundalar.
Nakde mi geçiyor mesela?
Mecbur.
Hmm.
Onu daha aşağıya çekemezler. Ama burada riskten korunmak amaçlı bir takım stratejiler Yapılabilir.
Ne demek? Birkaç tane bahsedebilir misiniz?
Yani şöyle söyleyeyim, mesela ben daha önce çalıştığım kurumda dokuz sene çalıştım. Orada işte hisse fon hep ben yönettim onu.
Hmm.
Oralarda mesela ben hep o <clears throat> biz drawdown dediğimiz, yani en fazla düşüş, en fazla kayıp tarafını hep limitlemeye çalıştım aslında. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Türev enstrümanları kullanarak bunu yapabilirsiniz.
Türkiye'de var mı türev?
Tabii tabii, yani vadeli işlemler, opsiyonlar falan, bunları şey yapabilirsiniz.
Hmm. Nasıl çalışıyor sistem?
Ya orada bir takım teminatlar yatırıyorsunuz. O teminatlarla kaldıraçlı e, yani atıyorum mesela yüz liralık bir e, teminatla e, ürünün şeyine göre değişir ama işte atıyorum altı yedi katı, sekiz dokuz katı kadar o pozisyon açabilirsiniz burada.
Hmm.
Dolayısıyla orada eğer piyasalarda bir düşüş öngörüyorsanız e, o zaman endeksin düşeceğine ilişkin bir takım pozisyonlar alıp diğer taşıdığınız o yüzde seksenlik kısmı hedge edebilirsiniz netice itibariyle.
Tamam. Hmm.
Ya da
Şu an mesela şu an artış oynamamız lazım mantıken değil mi şu durumda? Bu kadar aşağı gitmişken yukarı oynamak daha mantıklı değil mi şu anda?
ya şöyle ya şöyle bu e, şimdi bir enflasyon rallisi yaşandı.
Doğru.
E, o, işte bu şeyden bu yana baktığınız zaman, yani bu pandemiden bu yana çok ciddi bir rally yaşandı. İşte pandemi sonrasında enflasyon, enflasyonist süreçlerde varlıklar, hisse senetleri daha iyi performans gösterebiliyorlar ama e, ve bu dönemde çok da yatırımcı geldi <laughs> borsaya.
Hmm.
Ama hep şu beklenti, ben çünkü hani yaklaşık otuz iki sene oldu e, piyasalarda.
Gayet.
E, çok kriz yaşadık. E, şimdi son gelen yatırımcılar hiçbir kriz falan yaşamadılar. Dolayısıyla o böyle hep yükselecek gibi e,
Hmm. En son gelenler. Yani bu halka açılmalardan
yani halka açılmalar işte öncesinde de yani hep böyle bir yükselecek şeklinde bir e, beklentiyle e, işin içindeler. Şimdi tabii olayın e, ters ters boyutuna geçtiğimiz zaman tabii tabii para kaybetmeye başlayınca e, tabii bu olay e, ya bu şeydir, korku e, daha kuvvetli bir e, şey insan insan ruhunda yani çünkü evet
<laughs> para kaybetmek kötü bir şeydir. Bir de panik de oluyor insanlar tabii. Şey var, iki tane dürtü varmış bu yatırımcılarda. Birisi hırs, biri de korku.
<clears throat> aynen aynen şimdi onu diyecektim, evet.
Biri hırs, biri korku.
Yani korku hırstan daha büyük aslında. Şimdi o, o dolayısıyla e, o çünkü e, o kayıplar başladığı zaman işte panik oluyor.
Hmm.
O paniklerle beraber o böyle bir toplumsal bir şey oluyor ve e, düşüşler hızlanabiliyor. Şimdi tabii şöyle bakmak lazım. Bu bir yatırım yapabilmek için bir yatırım yapıyorsanız orada bir değer var mı yok mu? Birinci buradan başlamak lazım. Şimdi geçtiğimiz böyle son bir iki üç ayda baktığımız zaman aslında hisse senetleri çok pahalanmıştı. Yatırım yapılacak hisse senetleri bulunamıyordu. Ben kendi adıma en azından.
Hmm.
Bir de şey de çok aşikardı. Yani burada e, alınan yanlış kararlar sebebiyle yaşadığımız bir enflasyonist süreç var. Bu enflasyonist sürecinde nihayetlenmesi için faizin yukarıda olması lazım, ekonominin de yavaşlaması lazım. Bunu Merkez Bankası'nın enflasyon raporunda da aslında çıktı açığı dediğimiz şeyde o negatif, Haziran'dan itibaren negatif tarafa geçiyor ve bayağı uzun bir süre orada kalıyordu. Bu şu demek yani piyasaya Ekonomi yavaşlayacak, şirketler daha az para kazanacak gibi bir durumdan. Dolayısıyla o orada böyle bir başladı. Herkes çok iyimserken.
Yani şirketlerin performans kötü olacağı için
Tabii bir de çok ciddi anlamda faiz gibi bir rakip var. Yani şimdi o ayda yüzde üç dört hiç risk almadan aldığınız bir e, getiri var.
hmm.
E, bunun karşısında durabilmek o kadar da kolay bir şey değil. Döviz duramıyor mesela. Dikkat ederseniz.
Çünkü kazanmadığınız her zaman enflasyonda paranızı yiyor.
Aynen, aynen, aynen. Şimdi böyle olunca e, bu düşüş başladı. Şimdi ama bence artık yavaş yavaş e, şirketlerde değerler oluşmaya başladı. E, dolayısıyla ben şöyle bakıyorum, hep, hep şöyle bakmaya çalışıyorum fonda yönetirken. Yani asimetrik bir risk var. Yani buradan mesela aşağı olasılık atıyorum yüzde belki beştir bizim olasılığımız ama yukarı potansiyeli artık bence daha fazla.
Doğru.
E, böyle olduğu dönemlerde aslında bu tarz böyle herkesin e, hisse senetlerinden kaçmaya çalıştığı, korktuğu dönemler, asıl yatırım yapılması gereken dönemler bu dönemler.
Tabii doğru.
Herkesin iyimser olduğu dönem değil de bu tarz dönemler biriktirme dönemleri. Tabii bu çok kolay bir şey de değil. Yani o psikolojiyi yönetmek de çok şey değil ama böyle bir alıp bir kenara atmanız lazım.
Bir de kaldıraçlı işlemler yapanlar var. O da, orada düşüşlerde daha büyük para kaybı.
Tabii onlar tüm paralarını kaybedebilirler yani. O, onu, oralar çok riskli şeyler. Oraları çok bilinçli değilseniz çok o taraflarda olmamak.
Çıkarken güzel de düşerken kötü.
Tabii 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 tabii.
Sürekli Orta Doğu'da karışıyor işte.
Hı hı hı.
E, Türkiye'de yabancı yatırımcı çok az.
Hı hı.
Şimdi böyle zaman biz, bizim e, bir Amerikan borsası gibi dış faktörlerden etkilenmemizin arkasındaki mantık ne?
Ya şöyle, e, şimdi eğer ekonominiz çok kuvvetli değilse bu tarz böyle krizlerden çok daha e, olumsuz bir şekilde etkileniyorsunuz.
Hmm.
Ondan kaçış yok maalesef. E, özellikle gelişmekte olan piyasalarda, bir de biz jeopolitik anlamda da çok enteresan bir konumdayız. E, dolayısıyla bunların hepsi e, üst üste geldiği zaman şey yapıyor.
Evet, doğru.
Ama ben mesela yabancıların daha önce gelmemiş olması, şimdi yabancıların gelmesi için bazı şartlar gerekiyor aslında. Değerleme tarafı vardı. Bence şu an değerlemeler uygun seviyelere geliyor. Bence yabancılar şu anda gelebilir. Ama işte yabancıların buraya gelebilmesi için açığa satış yasağımız var. Onun kalkması lazım. Swap kanallarının açılması lazım.
Hmm.
Yani bunlar olmadan e,
Açığa satış biraz açıklarsanız.
ya şöyle e,
Yani elimde olmayan bir kağıdı satıyorum.
evet ol, olmayan bir kağıdı satıyorsunuz diye düşünebilirsiniz. Bu şu anda şu an halihazırda yasak e, borsada ama yabancılar tabii bunu çok kullandıkları için e, onların buraya tabii tabii swap kanalları da yani bir T L yaratmaları lazım buraya gelebilmeleri için.
Hmm. Bir de swap var çok duyduğumuz. Hmm.
E, o, o da o kanallar da şu an kapalı şu anda.
Yani dolar verip T L alman lazım.
Aynen aynen T L almaları lazım.
O da sınırlı.
Dolayısıyla o, o kanallar da şu anda biraz sıkıntılı.
Peki o zaman elinizde nasıl, yani bugün bir portföy yöneticisi olarak elinizde ne güç var? Yani bugün iyi para kazandırmak için e, türevden bahsettiniz. Türev pazarda türevleri kullanıyoruz dedi.
Ya şöyle burada e, hı.
Başka ön mesela elinizdeki daha iyi istihbarat mı var? Daha iyi bir e, yapay zeka. Nedir orada kullan nedir orada yani? Aklınız dışında kullandığınız başka ne olabilir başka?
Ya şöyle e, Taner Bey, şimdi e, Böyle yıllar ilerledikçe böyle portföy yönetim tarzınız oluşuyor. Bu iş bir disiplin işi.
Evet, evet.
Bu iş bir disiplin işi.
Evet.
Şimdi her, her portföy yöneticisinin farklı tarzı var. Yani ben mesela daha çok varlık alokasyonu tarafında bir şeyler yapmaya çalışıyorum. E, tematik e, tarafları bulup onlara ilişkin yatırımlar yapmaya çalışıyorum.
Ne demek?
Bir yani tematik mesela şöyle söyleyeyim, e, ne diyelim mesela yapay zeka.
Tematik biraz açarsan çünkü biraz bilmeyebilirler.
Mesela dünyada son dönemdeki popüler şey yapay zeka.
Hı. Hı.
O taraf çok mesela gelişti. E, işte ya da teknoloji gelişti. Mesela bunları eğer öngörüyorsanız dolayısıyla o taraflara doğru yatırım yapabilirsiniz. Mesela bu
Türkiye'de var mı öyle bir kağıt, öyle bir hisse var mı ki?
ya var tabii ki yani hani e, doğru ama yani kendi çapımızda var elbette.
Bizde bir Nvidia yok, <laughs> Tesla yok.
Ama mesela şöyle örnek vereyim. Mesela en basitinden mesela e, dünyada artık ne e, bu savaşlar sebebiyle yani kamplaşmalar başladı. İşte savaşlar bekleniyor belki önümüzdeki dönemde. Şu anda da yaşıyoruz zaten de. E, tüm ülkeler e, savunma bütçelerini iki katına çıkarttılar. Mesela Almanya yüz elli milyar euroluk bir savunma hiç yokken şey yaptı.
<laughs> Kesinlikle.
Japonya keza öyle. Biz mesela bizim de savunma bütçemiz, hafızam beni yanıltmıyorsa iki katına falan çıktı. Şimdi bu şu demek yani demek ki savunma sanayi şirketlerine yatırım yapmak doğru bir strateji. Bu bir tema mesela. Bir tema olabilir fonda.
Hı. Anladım, anladım, anladım.
Mesela başka bir tema, İstanbul'dayız maalesef deprem riskimiz var. Ben mesela fonda, yönettiğim fonda mutlaka çimento şirketlerini taşıyorum yani. Çünkü o doğal bir hedge mesela.
<laughs> Deprem olsa yani yok oluruz ama diyorsunuz çimento oluruz.
Yani hayır şöyle, sonuçta bizim amacımız ne? Yatırımcının parasını koruyabilmek elimizden geldiğince.
Doğru.
Dolayısıyla her türlü riski düşünebiliyor olmamız lazım. Dolayısıyla portföy oluştururken yani risk yönetimi şöyle bir şey değil. Yani işte benim fonum <clears throat> şöyle işliyor aslında genelde. Risk yönetim programları var. İşte e, akşam oluşan fonun portföyüne göre işte riskiniz nedir? Ne kadar kayıp ihtimalimiz var falan gibi bir sürü böyle e, metrikli e, raporlar geliyor.
Hı. Sizin kendi yazmış olduğunuz program bu.
Bu genelde bizim yazdığımız değil ama e, piyasada bu tarz yazılmış programlar var.
Evet.
Portföy yönetim şirketleri de bunu kullanıyor. Kendi yazılımları olan portföy yönetim şirketleri de var. E, ama şunu demeye çalışıyorum. Yani e, risk yönetimi sonradan yapacağınız bir şey değil aslında. Yani siz o portföyü oluştururken bunu yapmanız lazım ki gibi, ama tabii her zaman da bunu yapamıyoruz ama e, o mantalitede olabilmek gerekiyor.
Hı. Doğru.
Yani işin yatırımcılar da aslında e, en baştan, yani portföylerini oluştururken en baştan bakmaları gereken şey, ya bu portföy benim risk algıma uygun mu değil mi? Ben şöyle, şöyle mesela bir örnek vereyim. Şimdi siz, ben yirmi dokuz otuz iki senedir bu işi yapıyorum. Bana sorsanız şimdi Taner Bey deseniz ki yani risk algın nedir diye ben size çok fazla bir şey söyleyemem. Yani zor, zor söylerim işte testler falan yapılıyor falan filan ama ama asıl bence bunu örneklendirmek lazım yatırımcıya.
Hı. Hı.
Şöyle ki yani mesela ben size sorabilirim ya Taner Bey sizin getiri hedefiniz nedir? Mesela siz bana derseniz ki ben
Biraz, biraz da aç, yani risk şey güzel bir şey çünkü bankalar yapıyor bunu.
evet evet. Hı-hı.
Biraz da açarsak yani bu riskle ilgili yani biraz çünkü herkes anladığı zannetmiyorum yani bu risk derken Riskimizi nasıl ölçelim? Yani ben ne, kararlarımın neye göre riskli olup olmadığını bilebilirim. Yani kendim tam,
Evet evet. Yani şöyle, şimdi herkesin bir yatırım tarzı var ve hedefi var.
tamam. Tamam.
Mesela ben size sorabilirim yani Taner Bey sizin getiri hedefiniz nedir diye sorarım size. Hı. Soruyorum yani yatırımcılara da biz mesela.
Mesela mevduat eşiğinin üzerinde mi demek istedim?
Gibi mesela atıyorum siz diyebilirsiniz ki ben yüzde yetmiş getiri elde etmek istiyorum. Şimdi ben o zaman şuna geliyorum. Bakıyorum yani sabit getirili taraftaki getiri yaklaşık yüzde işte bileşiklerine baktığım zaman işte altmış elli beş altmış arası falan bir şey diyorum. Demek ki benim ekstra bir şey size yaratmam lazım. Bir getiri sağlamam lazım. Bu getiri riskli tarafta işte dövizde bir şey olmayacağını öngörüyorsam riskli tarafta hisse senetleri diyorum. Ya da işte altındır, şudur, budur. Diyorum ki size Taner Bey size bu getiriyi elde edebilmem için benim sizin portföyünüzde yüzde yirmi civarında bir hisse senedi taşımamız lazım. Ee, ve geliyorum sonra o atıyorum yüzde seksene yirmi diyelim. yüzde seksen T L, yüzde yirmi dövizdesiniz. Geliyorum diyorum ki bakın bu portföyü bize oluştursaydık, atıyorum şimdi mesela on bir bin iki yüz ellide bu, bu portföy on bir bin iki yüz elli endeksteydi. İşte şu, şu anda işte dokuz binlerin altındayız. Bu dönemde sizin portföyünüz şu kadar zarar yazabilirdi. Siz bunu kabul edebiliyor musunuz? Yani şimdi bunu e, bazen yatırımcılar çünkü bunu
Şimdi üç, üç temel risk şöyle anlıyorum ben. <clears throat> Bir, en azından koyduğum parayı koruyabilir miyim? Birincisi bence bu.
yani herkesin şeyi farklı olabilir. Yani evet evet.
Yani, işte o yüzden kişiden kişiye değişir risk analizi.
Evet evet.
Bir tanesi bir kere koyduğunda eksilmesin ama enflasyon içinde eksilmiş oluyor otomatikman.
Evet. Hı hı hı. Hı hı.
İkinci soru, mevduattan fazla kazanmak istiyorum diyebilir mesela.
Aynen. Hı hı. Hı hı.
Veya dediğiniz gibi bir oran atabilirim esasında.
Hı hı. Evet evet evet.
Ama mesela ben kendime bakıyorum mesela benim amacım mevduattan fazla kazanmak.
Hı hı.
Artı on, mevduatın üzerinde on puan kazanmak mesela hedef.
İşte on puan o zaman bir risk alıyorsunuz. O evet ya evet evet.
Yani risk alıyorsun. Onu, yani şey, onu soracaksın mesela.
Yani şimdi mesela siz e, mevduat üzeri on diyorsunuz mesela ama mesela şimdi mesela ürünler var. Biz mesela daha önce çalıştığım kurumda da mesela Türkiye'de ilk arbitraj fonlarını kurduk mesela. Bu arbitrajları, istatistiksel arbitraj fonları.
Hmm.
Ee, orada mesela çok başarılı işler çıktı. Mesela onlar mevduatın iki üç puan üzerine hiç risk almadan size verebiliyordu. Mesela.
Ha, risk almak iki üç puan.
Risk almadan evet yani herhangi bir risk almadan ee, ama bu bunu yaparken efendim
Çok güzel. Ama hangi mevduat şimdi? Mevduat derken bugün yüzde elli dört de var. E, bugün baktım. E, ortak yüzde kırk, yüzde kırk beş kırk yedi, elli iki elli dört.
iyi bir mevduat yani evet evet yani büyük bir büyük bir rakama aldığınız mevduatın yüzde iki civarında ortalama iki buçuk üzerindekini verebiliyor. Hatta bazı dönemlerde sekiz dokuz puan üzerinde bile verdiği dönemler olmuştur.
Bu orta risk mi oluyor bu?
Bu risk, herhangi bir riski yok bu fonun mesela gibi.
Ha, riski olmadan ben mevduattan fazla kazanacağım.
Riski olmadan fazla kazanabiliyorsunuz mesela. Şimdi bu tarz ürünler de var. Yani çok çeşitli ürünler var. Yani portföy yönetimi, bizim portföy yönetim sektörü ben çok inovatif olduğunu ben düşünüyorum.
Evet. Bir de süreye bak, bir de süre, süreyi soracağım size. Ne kadar süre parayı dokunmamam lazım?
Ya bu aldığınız ürünün e, riskine göre değişebilir. Mesela hisse fon bence en az bir sene düşünmeniz lazım diye düşünüyorum ben.
Mesela bir hisse fonu diyelim. Ne kadar minimum? Yani bir sene boyunca hiç dokunmayacağım yani. Yani fonlar alıp satılabilir.
Ya
Yani hisse gibi al sat al sat olur mu?
ya şöyle e, o piyasa zamanlamasını yapmaya çalışmak biraz şey risk.
Zor. Bir, bir anda olmuyor ki. Gidip tahta, yani ben alınca iki gün sonra satıyorsunuz.
Tabii tabii. Tabii tabii şöyle. Yani şöyle şöyle söyleyeyim. Şöyle bir örnek vereceğim size. Bunun tabii tam tersi de vardır ama şimdi şu, şu tarz bir analiz yaptım ben. Ee, <clears throat> Mesela siz <clears throat> e, hisse senedi diyelim ki geçti, geçen sene, e, şimdi tam hafızamda değil de yüzde altmışlık bir getiri sağladı diyelim.
Tamam.
Hisse senedi endeksi, e, borsa endeksi. E, bu yüzde altmışlık getiri, siz o getiriyi sağlamak için aslında her gün o fon içerisinde ya da endeksin içerisinde olmanız lazım. Siz dediniz ki ya borsa çok borsa çok yükseldi, ben e, realize edeyim portföyümü, biraz kenara çekileyim falan dediniz. Ya şans bu ya, genelde öyle olur çünkü. E, ertesi gün o e, o senenin en yüksek getirili gününü kaçırdınız.
<laughs> Oluyor bazen.
Oluyor, evet evet olur.
Alıyorsun, düşüyorsun, satıyorsun, yükseliyor.
Tabii tabii. Bakın yani şöyle söyleyeyim. Şimdi tam rakamlar e, aklımda değil ama e, şöyle ifade edeyim size. Bir günü kaçırdığınız zaman işte atıyorum o altmış, altmış elde edeceğiniz getiriyi elliye çekiyorsunuz. Belki on günü kaçırdığınız zaman bu hani dünyada da yapılan bu örnekler falan var. Yani yüzde on belki negatifte bile kapatabilirsiniz. Yani piyasa zamanlaması yapmak biraz şey, kolay bir şey değil.
Yani çünkü anında gerçekleşmiyor çünkü yapmış yani sattığım zaman ben şeyi akşam üçten sonra o bir sonraki fiyattan oluyor filan.
Bunun tam tersi de geçerli elbette ama akşam oluşan fiyattan iki gün sonra alıyorsunuz paranızı.
Ha o, evet.
Yani evet, hisse fonlarda T artı iki çünkü şey.
Hep aynı gün yakalayabiliyor muyuz hisse? Hisse fonu aynı gün
E, saat bir buçuğa kadar veriyorsanız emri, o zaman o akşam oluşan fiyat, o akşam oluşan fiyattan T artı ikide parayı e, hesabınıza geçiyor.
bir üçten sonrası ertesi gün. Tamam, para ne zaman aldım önemli değil.
Evet evet.
Yani değer olaraktan ben bir buçuk önce oldum.
Tabii tabii akşam oluşan fiyattan.
O gün eğer bir buçuk kaçırırsam bir gün sonra o da o zaman bir gün sonraki gün riskini almış oluyorsunuz.
Biz bir gün sonra yakalıyor. Bir gün sonra yakalıyor. Ya işte o yüzden böyle çok günlük bakmamak lazım. Yani bir hisse senedi fonu aldıysanız ona çok böyle günlük bakmamak lazım.
Hmm.
Bir de tabii yani bu tarz yatırımlarda portföy yöneticisini bilmeniz lazım. Yani onun geçmiş performansları nedir, tarzı nedir? E, bence en önemli kriter o. Yani ne aldığınızı, o e, portföyün riskinin ne olduğunu bilmeniz lazım. Tefas tabii çok güzel bir e, platform. Fakat biz mesela Tefas'ta alan yatırımcıları bilmiyoruz. Kim alıyor, neden alıyor bilmiyoruz.
Hmm.
E, gerçekten o fonu biliyor mu, onda, ondan da emin değiliz.
Hmm.
E, bence en büyük şey o. E, o taraf, orada kendimizi daha iyi anlatabiliyor olmamız lazım. Belki sosyal medyayla falan.
Yani işte şöyle diyorsunuz aslında, bir fonun çok yüksek piyasanın çok üzerine getirmesi için çok risk alması lazım.
Evet evet öyle. Yani çok yüksek risk, yüksek getiri demek. Ama tabii tam terse döndüğü zaman da durumlar bu sefer de tam tersi olabiliyor.
Mesela o zaman bugün e, o çok getirisi olan hisse senedi fonlarının bugünkü şartlarda getirisinin çok yani daha kötü olması lazım.
E, değişiyor tabii şeye göre ama evet yani genelde onun o şekilde olduğunu gözlemliyoruz.
Bir de şimdi değişken, bir de şimdi birkaç tane fon tipleri var. İşte e, e, serbest fon var, sepet fon var, şemsiye fon var.
Hı hı. Evet.
Başka fonlara katılım fonları var. Bir de e, değişken fonlar var.
Hı. Evet.
Bunlar ne, nedir bu risk olaraktan ve getiri olaraktan nedir bunların farkları?
Ya bunlar aslında şöyle, yani bir değişken fon hisse fondan riskli olabilir.
Hmm.
Ee, yönetim tarzı, yönetim tarzına, yönetim stratejisine göre değişir.
Çünkü içinde yurt, yurt, yurt.
Yani her değişken fonu biz e, aynı kategoriye koymamamız lazım.
Ne kadar biz o bilgiye ulaşabiliyoruz? Yani değişken fonun e, içindeki
Şöyle, portföy yönetim şirketlerinin bir defa web siteleri var. Bunlarda o fonların e, nasıl yönetildiği, stratejileri falan hepsi var zaten aslında.
hmm. Hmm, yazıyor orada her şey.
Tabii tabii orada yazar. Ee, Bence mutlaka portföy yönetim şirketiyle iletişime geçmekte fayda var diye düşünüyorum. Bir yatırım yapmadan önce. Gerçekten o fon o kişiye uygun mu değil mi? Bunları bence ortaya koymak lazım. Dediğim gibi yani hisse fonlar arasında da farklı yönetilen hisse fonlar var. Mesela ben daha önce yönettiğimde mesela işte o düşüşlerden yatırımcıyı korumaya çalışıyorum.
Hmm.
Yani yatırımcı piyasa zamanlamasını yapmasın, ben fon içerisinde zaten onu yapmaya çalışayım tarzında bir yaklaşım.
Hmm.
Bu uzun vadede tabii iyi, iyi getirileri elde etti ama bazı dönemlerde piyasanın çok iyi gittiği dönemlerde biraz geri kaldığımız dönemler de oldu tabii ki bu sebepten ötürü ama e, mühim olan uzun vadeli performans. Yani dolayısıyla her türlü e, yani fonların çeşitleri, mesela bir değişken fon, e, şimdi mesela yüz yirmi tane değişken fon var Tefas'ta işlem gören. Bunların her biri farklı olabilir. Farklı stratejileri var.
Adı değişken sadece.
Adı değişken, işte tematik olanlar var. Varlık alokasyonu yapanlar var. Daha az riskli olanlar var. Risk şeyi yüksek olanlar var gibi. Dolayısıyla bunları bilebilmek gerekiyor.
<laughs> Şimdi mesela e, konut fiyatlarının artacağı yönünde çok fazla spekülasyon var pazarda.
Hı hı.
Mesela gayrimenkul ortaklığı fonları var. Bu fonlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şöyle, gayrimenkul yatırım fonları var, yatırım ortaklıkları var.
Hı, ne fark var?
Bir tanesi borsada işlem görüyor, bir tanesi fon olarak.
Hı.
Siz onu portföy yönetim şirketlerinden alabiliyorsunuz.
Ha, anladım. Bir tanesi hisse gibi şey oluyor. Bir tanesi evet.
Evet, hisse senedi. Gayrimenkul yatırım ortaklıkları bir vergi avantajı sebebiyle onlar halka açıklar. Onların belli bir miktar temettü vermeleri gerekiyor.
Hmm.
Belli oranda halka açılmış olmaları gerekiyor. Bu gayrimenkul yatırım ortaklıkları proje geliştirebiliyorlar. Ama şeyde gayrimenkul yatırım fonlarında proje geliştirme daha yeni e, tebliğ olarak çıktı. O şey yapacak. Onun bir takım limitasyonları var. E, onlar biraz daha uzun vadeli e, perspektifte bakılması gereken fonlar.
Evet. Düşünüyor musunuz şey yapmayı? Portföyünüzde bulundurur musunuz siz gayrimenkulle ilgili herhangi bir şey? Dediniz ya ben çimento tutuyorum deprem dolayı.
Yani, ha, evet.
Gayrimenkul tutuyor musunuz portföyünüzde?
Ya şöyle, orada gayrimenkul yatırım ortaklıkları zaman zaman alıyorum.
Hmm.
Piyasada işlem gören. Çünkü bizim değişken fonlarda, yani Tefas'ta işlem gören fonlarda yatırımcıların talepleri ya da çıkışları olabiliyor.
Hmm.
Dolayısıyla çok uzun vadede ben likitte edemeyeceğim ürünleri oraya almamaya gayret ediyorum.
Hmm.
Gayrimenkul yatırım fonları biraz likitte, likitasyon açısından sorun yaratabilecek uzun, evet, yani beş altı yedi sene, çünkü o yedi senede belki fon çok büyüyecek, içindeki pay çok azalacak ya da çok fon küçüldüğü zaman oran çok yükselecek.
Uzun, çok uzun vadeli.
O riski almak açıkçası likitasyon çok önemli bizim tarafta.
Hmm. E, bu fonları yönetirken ne kadar sık alıp satım yapıyorsunuz bu içindeki kağıtları?
Ya o tamamen şeye göre değişiyor. Kişiye göre değişir.
Hmm.
Ben çok işlem yapan bir portföy yöneticisi değilim.
Hmm. Alıp uzun vadeli tutuyorsunuz.
Mesela daha uzun vadeli, yani çok işte ne bileyim, keşke <laughs> şey e, şirketlerle görüşürüz.
Warren Buffett gibisiniz biraz. <laughs>
Birebir yatırım yaptığımız şirketlerle görüşmeye çalışıyoruz.
Hmm.
İşte onların belli dönemlerde bilançoları, performansı, ne bileyim yani gidip e, Merkez Bankası, siyasi partilerle bile görüşüyoruz aslında.
Evet.
E, işte stratejileri nedir diye. Yani portföy yönetimi biraz öyle bir şey.
Evet.
<laughs> Genel anlamda bakmak lazım yani, böyle şey değil.
Evet. Evet.